Tek tek sarmaya vakti olmayanlar için porsiyonluk lahana sarması. Şık, lezzetli ve oldukça doyurucu bir tarif. Nar gibi kızarmış dış yüzey ve tel tel dökülen iç harç.
Malzemeler: haşlanmış süzülmüş lahana yaprakları, içi için iki yüz elli gram kıyma, bir su bardağı pirinç, yeşillik, damak tadınıza göre bir tatlı kaşığı kuyruk yağı ya da iç yağ, bir çay bardağı zeytinyağı, bir fincan kadar nar ekşisi, bir adet soğan, birkaç diş sarımsak, bir yemek kaşığı karışık salça, tuz, dilediğiniz baharatlar. Sosu için iki su bardağı su, bir yemek kaşığı biber salçası.
Büyükçe bir tencereye bir tatlı kaşığı kadar tuz ve kaynar su dökelim. Kaynayan suya ayırdığımız lahana yapraklarını düzgün bir şekilde atalım. iki dakika kadar haşlanmasını bekleyelim. Şöyle bastırabiliriz üzerinden. Rengi dönecektir. iki dakikada yumuşayacaktır. Her yerinin eşit şekilde haşlanmasına dikkat edelim. Fazla da eritmeyelim. Yeteri kadar haşlandı. Şimdi şoklama işlemi, yani kaynar sudan çıkarıp soğuk suya alalım. Bu da hem besleyiciliğini hem rengini koruyacaktır sebzemizin. Dikkatli bir şekilde kırmadan yaprakların şoklanmasını sağlayalım. Diğer lahana yapraklarımıza da aynı işlemi uygulayalım. Tüm yapraklarımızı aynı şekilde hazırladıktan sonra en az on dakika bekletip süzelim. Suda bekleyen lahanalarımızı bir süzgeç yardımıyla fazla suyunu süzelim. Tüm iç harç malzemesini karıştıralım. Ben bugün kıymalı bir iç harç tercih ettim. Siz zeytinyağlı da yapabilirsiniz. İç harç malzemeleri yörelere ve damak lezzetlerine göre değişebiliyor. Siz istediğiniz bir malzemeyi ekleyip çıkarabilirsiniz harcınıza.
Bir kaseye hazırlamış olduğumuz lahana yapraklarını yerleştirelim. Şöyle birkaç kat olacak şekilde. Ortadaki çukura iç harcımızı dökelim. Bir buçuk yemek kaşığı kadar Bastırabiliriz harcımızdan. Kenarlardan sarkan parçaları da şu şekilde kapatıp dolmamızı ters çevirip fırın kabımıza yerleştirelim. Oldukça pratik bir sarma oluyor. Tek tek sarmaya vakti olmayanlar için kurtarıcı bir tarif. Porsiyonluk lahana sarmalarımızı fırın tepsisine dizdik. Üzerine sosunu döküp önceden ısıttığımız fırında pişirelim. Önce yarım saat ağzı kapalı şekilde pişirelim. Yarım saatten sonra kapağı açabiliriz. Yarım saatin sonunda biraz da kapağı açık şekilde pişirelim. Lahana sarmalarımız pişti. Şimdi servis zamanı.
Nar gibi kızaran porsiyonluk lahana sarmalarımız servise hazır. Afiyet olsun.